Bu böyle bildiğiniz bir çekiç değil, bu da bildiğiniz bir tokmakçık değil. Bunlar e, ağırlıkları özel, kesinlikle kemik ve
E zaten uzman bir elin yapması e, gerekiyor herhalde.
elin yapması gerekmekte. Bunun ne gibi faydası var? Şimdi burada özellikle ağrılarınızla ilgili, spazmlarınızla ilgili, enerjilerinizle ilgili sıkışmışlık, bedenlerinizde bir şey var ama ne var demediğiniz, dediğiniz durumlarda.
Var diyorum ben de bir şey var ama ne var diyorum. Özlem kalksana.
<laughs> Dolayısıyla da bedenlerde bu akustik titreşimle, yani bilincin elementselleri aslında kolaylık, neşe ve ihtişam, topuklar dahil, bütün beden dahil çalışıyoruz.
Kalkmadı ya. Hayır. Bak bak bak.
Bunlar sadece birkaç tane ekipmanımız. Bir sürü maderoterapi oyuncaklarımız var.
Başka başka şunu da yapar mısınız birazcık?
Şu tabii özellikle bu boyunda küçük küçük bu titreşimler biliyor musunuz? Ee, özellikle e, bedende meridyen hatların, sıkışmış enerjilerin, blokajların açılmasına katkı. Şimdi bu sadece bir spa algılaması ya da bedenleri rahatlatmak için terapötik etkisi de var Çağla Hanım'ın. Ne demek terapötik etki? Biraz dokunmamı ister misiniz? Size küçük hanım. Küçük küçük bu ses terapisi gibi bütün bedende. Aslında bu tabii çıplak olarak uygulanmıyor. Biraz kaymasında şey olabilir. Kıyafet üzerinden o evet.
Hiçbir şey olmuyor. Çok güzel. Hiç şey yapmayın.
Bu titreşim ne oluyor biliyor musunuz? Zihni susturuyor. Çünkü zihinden işlediğimiz programlar bizi suçlama, suçluluk, utanç, öfke, kibir, nefret, aşk ve para ya da bunların olup olmamasıyla, tabii bir kere daha yapalım efendim.
Bir kere daha, bir kere daha.
Bu e, zihinden işleyen programları susturur. Yani yatan ve uygulama yaptıran kişi tamamen buradaki akustik titreşimin frekansında olduğu için beden bir an olsun bu realitenin, bu gerçek olarak bize uyumlanmamız için e, planlanmış çeldiricilerinden uzaklaştığı için son derece ağrılarda ve kaslarda, enerji meridyenlerde, lenf dolaşımında etkilidir. kırk beş dakika sürer. Ön ve arka olarak çalışırız. Bir de şunu isterseniz tattırayım.
kırk beş dakika mı?
Tabii kırk beş dakikalık bir seanstır.
Ben giderim geri gelemem yani kırk beş.
Haftada iki ya da üç her yaş grubu kullanabilir.
Özlemciğim çok pardon bir sen.
E, lütfen bedenlerinize bunu e, herhangi bir ağrı, sızı ya da bir inestetizm, bir sıkıntı olmadan uzmanlara başvurunuz.
Ben çocuklara getireceğim galiba.
Kurt, memnuniyetle çok fazla ergen danışanımız var tabii.
Çocuklar çok hoşuna gidebilir beni. Vallahi yapıyor musunuz? Yapıyor.
Ee, çok küçük yaşlarda danışanımız var. Çünkü bedenler onurlandırılmaya çok hak ediyorlar. Holistik güzelliğin esas kavramlarından bir tanesi nedir biliyor musunuz? Ee, beden aslında insanın içi güzelse dışı güzel. Yani ne varsa bizim bedenimizde yüzümüze yansıyor. O kırışıklıklar, efendime söyleyeyim lekeler, anomaliler, bunlar sadece bedende olanların göstergeleri. Şimdi biliyorsunuz özellikle sadece bu az önce bahsetmiş olduğumuz hammer vibe terapi, vibrasyon terapisi ya da e, Zentai dediğimiz işlem terapötik etkisi sebebiyle yapılıyor. Ama maderoterapide kullandığımız özel kayın ağaçlarıyla yapmış olduğumuz bu manipülasyonlar selülitte beden e, şekillendirilmesine bize katkı olan enstrümanlarımız bunlar. Bizim enstrümanlarımız da bunlar. Ya da özellikle sıkışmış, Dokularda nazikçe beş elementten bir tanesi olan ağaç elementiyle çalışıyoruz. Bu oyuncaklarımızın başka başkaları da var. Bunlar tabii <laughs> evdeki merdaneyle pek karıştırmayalım, benzese de. E, kas ve kemik seviyesinde bedenlerinin bildiklerini bilmeleri konusunda kolaylaştırıcılık yapar.
Aa.
Bu tarz terapileri bedenlerinize herhangi bir şey hissetmeden önce lütfen e, önleyici olarak kullanmanızı, bedenleriniz için bu seansları almanızı uzmanlardan, evde değil, öneriyoruz efendim.
Hmm, hissettiğince de evet.
Bunun haricinde, bunun haricinde tabii ki bazı uygulamalarda, bazı spazmlarda e, kupalarla da çalışabiliyoruz. Bize eşlik eden Yaradan'ın beş elementinden bir e, içeren holistik masaj yağları, tohum yağları, yenilenebilir yağlar.
Hmm, Allah.
Burada tabii ruh, beden, zihin bütünlüğünde aroma esans da, yani nefes terapisiyle başlıyor her işlemimiz. Holistik cilt bakımı dediğimizde aslında bize oraya geçmeden önce biraz en son biraz ses terapisinde şöyle ses çok yüksek volüm çıkıyor ama kişinin hissettiği bu titreşim, bu vibrasyon kişiyi zihinden, zihin programlarından uzaklaştırır efendim.
Güzel sakinleşti değil mi?
<laughs> Şimdi bu küçük hanımı, bu güzel hanımı diğer tarafa döndürelim ve holistik cilt bakımından bahsedelim, bakalım neler mümkün.
Güzel. Döndürüyoruz ve evet, şimdi cilt bakımı olarak bugün neler yapacağız ona bakalım.
Biraz yukarı size zahmet.
Vücut bakımı muhteşemdi bu arada.
Evet.
İzlemek bile çok e, rahatlatıyor.
Buyurun lütfen. Teşekkürler.
Yani şunu üç saat yaptırabilirim herhalde. Şunu tık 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 tık, yani inanılmaz rahatlatıyor. Çok çok güzel.
Şimdi efendim konumuz holistik güzellik, holistik cilt bakımı dedik. Aroma tohum yağlarıyla beraber uygulamalar yapıyoruz dedik. Şimdi burada ben ne kullanıyorum? Yine aroma nefes terapisinde kullandığımız yağlar ve birazcık manuel bukkal yüz modelajından bahsetmek istiyorum.
Ha, evet, nedir bu modelaj?
Manuel bukkal yüz modelajı, manuel yani ellerle yüz modelleme. Yani kasların ve kemiklerin bildiklerini bilmeleri konusunda kolaylaştırıcılık yapıyoruz. Önce işlem balla başlıyor. Balla fasyayı açıyoruz. Kılcal damar seviyesinde bir aslında e, pilates işlemidir ve oksijenlenmeyi sağlar. Hallaç pamuğu gibi attırır ve oksijenlenmeyi sağlar ciltte. Bunun akabinde yaptığımız işlem şu an benim uyguladığım heykeltıraş lifting dediğimiz osteopatik manöverlerle çalıştığımız yetkili uygulayıcı uzmanlar tarafından ciltlere uygulanan bir saatlik bir seans. Burada zigomatik majörler, minörler, mandibular alan nereye asılı olduğunu yaratılışta biliyordu zaten. Bu ne demek?
Onu mu hatırlatıyorsunuz?
Evet, kasların ve kemiklerin bildiklerini bilmeleri konusunda kolaylaştırıcılık yapan bir yöntem bu. Ardından yapmış olduğumuz işlem nedir? Bunu aslında birazdan e, bukkal masajdan da göstermek istiyorum. Yani
Hangisini koydunuz ya? Ortalık koktu. Hangisi bu?
<laughs> bu iki numaralı orman.
Ağaç elementi.
Çok güzel gerçekten.
Yani şu fotoğrafta görebileceğiniz orman efendim. Şimdi eldivenlerimizi bir takalım bakalım birazcık ağız içinde neler varmış. Bir bakalım mı beraber?
Bakalım.
Şuradan birazcık su alacağım.
Bu şimdi ağız içine yapılan bukkal masajı da yine aynı şekilde tabii ki yine profesyonel ellerde yapılması gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Kişinin kendi kendine yapması için de öğrenmesi herhalde değil mi gerekir? Doğru noktalara doğru basıyı e, uygulayabilmek o kadar kolay.
Kesinlikle.
Çok güzel konu.
Kasları mis gibi değil mi bunlar? Biraz ağzımızı rica edeceğim. Küçücük açıp kapatabiliriz. Teşekkür ederim. Bukkal alan ağız içi ve yanağa dair olan bölgedir. Psikosomatik noktalara çalışırız burada. Burada yine suçlama, suçluluk, utanç, öfke, yediğimizi düşündüğümüz kazıklar, tutamadığımız yaslar, bir türlü gönderemediğimiz o aşklar. Bu duyguların hiçbiri bir yere kaybolmuyor. Beden muhteşem bir dekoder. Dolayısıyla bütün bunları uğrayamadıklarını beden içerisinde, mesela şu an ben sağda ve solda görüyorum. Hissediyor musunuz? Okey. Üç seviyede üst dudak ve üst çene, tek seviyede alt dudak ve alt çenede çalışıyoruz ve psikosomatik o noktaların tuşlarına basıyoruz. Buradaki esas amaç nedir biliyor musunuz? Kasları hem dışarıdan hem içeriden uyararak doğal, enjeksiyonsuz, iğne, e, acı, herhangi bir şey gerektirmeden, bozucu alan gerektirmeden yapacağımız uygulamalar. Şimdi küçük küçük bunları gösteriyorum ama bu seans bir saat süren bir ritüel.
Bu gerçekten. Sen şimdi Özlem şimdi söyleyemediklerini söylemek için çıkışta kimi arayacak onu merak ediyoruz.
Yes.
Yani benim tek merak ettiğim bu şu an.
Evet.
<laughs> Ağzına attıkların, daha önce hiç söylemediklerin, biriktirdiklerin hepsi.
Kasları. Evet. Evet. Şimdi biraz vakumdan bahsetmek isterim size.
Of. Hmm, birazcık da onu gösterelim.
Kupalardan bahsetmek istedim. İstiyorum.
Ne, ne, ne için kullanılıyor bunlar?
Şöyle. Bu tamamen fasyanın açılımı için kullanmış olduğumuz bir teknik. Yani ne demek bu? Özellikle kırışıklıklarda, özellikle ciltte sarkmalarda bu uygulamalar. Şimdi ben tabii minik minik bazı şeyleri görüyorum. Hani evde de küçük küçük uygulamalar yapılıyor ama mümkün olduğunca fantaziye kaçmadan, evet, çeşitli büyüklükte ekipmanlarımız var. Değişik ekipmanlarımız var. Bunlar bakınız derin bir şekilde canlanmaya yardımcı oluyor.
Ay. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh.
Evet, bundan daha iyi nasıl olur?
Oh. Kendimizi şu kadar sevsek yeter.
Evet. Bunlar bilinçli olarak kasların yönüne göre yapılması gerekir.
Vallahi çok güzel.
Yani bir tane kupayı taktık, sağa sola hareket ettik şeklinde değil. Türkiye'nin şahane yüz yogası eğitimcileri var, uzmanları var. Manuel bukal holistik bakım uzmanları var. Dolayısıyla da lütfen bu uzmanlar sizler için bu eğitimleri alıyorlar, sizler için profesyonelleşiyorlar.
Ama bunu sürekli yaptıramayız yani, değil mi? Yani ne kadar da bir yaptırmamız lazım.
Şimdi şöyle, ben e,
Bence her gün bana yapılsın isterim de mümkün değil yani hem şey her, her anlamda.
isterseniz, evet. Evet, evet, evet. Haftada üç gün eğer böyle yüz yogası kapsamında yapılacaksa böyle beşer onar dakikalık küçük e, uygulamalar şeklinde evde yapılabilir.
Hmm. Hmm.
Ama seans olarak yapılacaksa haftada bir arka arkaya, hele ki şimdi yaz dönüşü, bir sekiz haftalık bir pik yaptırıp sonra ayda bir cilt bakımı gibi devam ettirmek çok büyük bir katkıdadır kişiler için.
Uzun. Güzel. Bu kırışıklıkları açmaya yardımcı oluyor. Oradaki kan dolaşımını hızlandırıyor. Değil mi Pelin Hanımcığım?
Aynen öyle. Aynı zamanda çene sıkma ile ilgili ya da evet diş sıkma ile ilgili problemi varsa herhangi bir anestetizm problemi, tabii ki öncelikle bakıldıktan sonra hekimlerimizde bunlar da çok büyük katkıda, çok fazla diş hekimleriyle ve çene sıkma problemi olan danışanlara Bizler gibi uygulayıcılar katkıdalar.
Var, bende var, çok var. Hmm. Evet, zaten diş sıkma problemlerinde şimdi botoks yaptırıyorlar ama asıl ağız içerisindeki kaslara girerek onları yumuşatmak daha iyi bir çözüm oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü o başa vuruyor, oradan o boyuna vuruyor gibi bir süreci var.
Aynen. Evet, bir O yapabilir misiniz? Evet. Şimdi bakın siz de kendinize O yaptığınızda ve kemiklerin birleştiği alana bastığınızda orada eğer acı varsa bilerek ya da bilmeyerek bir çene sıkma yapıyorsunuz.
Oo, evet orası. Var.
Evet. Şimdi burada biz bu manipülasyonlarda buradaki kas ve kemiklere çalışarak, manuel olarak hem dışarıdan çalışarak, vakumlarla fasyayı açarak ve aynı zamanda ağız içinden çalışarak bu çene sıkmayla ilgili en doğal katkı olabiliyor.
Oh.
Şimdi çoğunlukla enjeksiyonel işlemler iki ay, üç ay ancak etkisi devam edebiliyor.
Evet evet, bir de habire botoks, habire botoks iyi olmuyor.
Ama burada bir de burada bunun oluş sebebi, yani kişi kendini nerede susturuyor ve durduruyorsa efendime söyleyeyim onların gidebilmesine de yardımcı.
Tabii.
Son bir şey daha ilave edelim mi holistikle ilgili?
Şimdi edelim.
Yes, bantlara girelim.
Edelim.
Ha, bunlara mı girelim?
Ay bilmiyorum.
Tamam. <laughs> Hepsi çok güzel.
Ay hepsi çok güzel, delireceğim.
Hem, hem, hem bitki keseciklerimizde masajlar var.
Ona göre ben söyleyeyim size.
Efendim o zaman biraz şu oyuncaklardan da bahsedelim. Özellikle yüzde bandajları çok seviyorsunuz rengarenk. Şimdi tabii bunları yapıştıracak vaktimiz yok ama kırışıklığın olduğu alanda bizim estetik kinezyo bantlama dediğimiz işlemlerimizle şöyle koymuş olalım. Ee, örnek veriyorum, nazolabial alan mesela ağırlıklı olarak şikayetçi olduğunuz alan.
Bu bantlar o anda açıyor da sonrasındaki kırışıklığın açılmasına nasıl yardımcı oluyor yani?
sekiz saat ciltte kalıyor Çağla Hanımcığım.
Mesela gece yatarken mi yapıyorum bunu?
Koyabilirsiniz.
Tamam.
Açıyorsunuz, belirli bir açıda bunları takıyorsunuz. Taktıktan sonra mikro sirkülasyona yardımcıdır. Oksijenlemeye yardımcı olduğu için fonksiyon olarak orada.
Hmm. Biz bunu büyük kaslarımızda kullanırız normalde.
Aynen.
Şimdi buralarda da kullanılıyor.
Evet.
Vallahi müthiş ya bak.
Aynen. Mesela çenede eğer bir şey varsa, gevşeme ve sarkma olduğunu düşünüyorsak bunu da şu an yapıştırmıyorum ama bantlamayla kullanabiliriz.
Ama şu şekilde bu, bunun yöntemlerini de öğreniyoruz tabii değil mi? Yani nasıl yapıştırılacak mesela.
Aynen, bilmeden takmıyoruz. Gıdıda mesela sarkma varsa, çenede sarkma varsa değişik e, uygulama teknikleri, kesiş tekniklerimizle bu estetik kinezyo bantlamaları, bu rengarenk arkadaşlarımızı cildimizde, bedenimizde kullanıyoruz.
Yerleştiriyoruz. Gece yatmadan önce böyle, yani umarım yalnızsınızdır.
<laughs> Evet, böyle rengarenk çok güzel uygulamalar yapabiliyoruz.
<laughs> Bunu böyle rengarenk yattığını düşünsene. Bu şekilde sabah çok daha e, güzel bir ciltle kalkabiliyoruz.
Evet, bedende yedi sekiz gün kadar tutuyoruz eğer bir kasta bir şey varsa yardım.
Aha.
Ama ciltte yapılan uygulamalarda sekiz saat kalması yeterli oluyor.
Yeterli oluyor. Pelin'cim çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harikaydı.
Sihrimiz bol olsun.
İnanılmaz e, rahatladık.
Teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Beklerim efendim.
Sevgili Pelin Balı'ya bir alkış rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Özlemciğim teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.